Evet. Yanlış taraf olmadı. Evet, bu sefer de bunu açıyoruz. Durmam gerekiyor. Sadece bu, tamam mı? Sadece bu. Şunlar çok güzel ama şuradakiler biraz kötü geldi. Şunlar biraz kötü. Evet, açıyorum. Şöyle açarsam açılmıyor ki. Ah! Evet, açılsın. Çok heyecanlı bir şey. Evet. Evet, arkadaki ses. Evet, makası alıyorum. Çok merak ediyorum. Şu an oyuncağa bile dikkat etmeye çalışıyorum. İçinden ne çıkıyor bak. Baba bak. Baba sen aç, ben bakmayacağım. Evet, bakmıyorum. Babam açıyor. Ay, çok merak ediyorum. İnşallah istediklerim çıkar. Evet, bakıyorum. Aa, bu benim istemediğim değil, değil mi? <laughs> Hayır. Çok tatlı. <laughs> Hayır derken çok tatlı istiyorum. Ya şuradakiler çıksaydı güzel olurdu. Ama buradaki de tatlıymış. Adı neymiş? İngilizce çok bilmiyorum, tamam mı dostum? Evet, böyle. Evet. Hayalim gerçekleşti. <laughs> Kendi paramı aldım. Babamın parasını harcadım, tamam mı? Şöyle paramı aldım. Şöyle kulakları bir garip. Bak, şuradaki gizemli olanları çıkarsa yoruma atın bana ve gözüksün. Tamam mı? Şuradakiler çıkacak, tamam mı? Tamam mı? Evet, bana bir çıktı, çok tatlış. Ben çok kötü sanmıştım. Ağlayan suratı bile çok tatlış. Ya bir de şu görseniz aşırı bayılacaksınız. Öyle böyle tatlış ki. Evet. Oyuncak artık. Wow. Wow. O sırada okullar açılmıştır ve oyuncak getirmek yasaktır. <laughs> Ben de öyle bir şey oldu. Saat getirmek yasak okulda bizim. Duygularım. Bir kere saat almıştık ve saat getirmek yasaktı. Neyse. Mini bebeğim. Artık bu benim bebeğim. Artık bu benim bebeğim. Bütün hepsinden daha güzel olan bebek. Şuradakiler çok kötü olmuş. Bari bunu yapmayı becerseydiniz. Evet, böyle kurdelesi bile var. Çok güzel. Oh my god. Cry baby. Şurada yazısı da okuyabilir misin? Ben okuyamıyorum da. Cry baby. Neyse, yazarım alta. <laughs> Videomu görün, tamam mı? S D B B.